Evet, selamlar herkese. Bugün öğrenci gözünden TYT deneme çözümlerinde fizik, kimya, biyoloji yani fen denemesi çözeceğim. Önceki videonun yorumlarında çok fazla matematik istendi. Ben de çekmek isterim matematik fakat hem sınava hani son bir haftaya gidiyoruz, pek zamanım yok. Hem de şöyle bir sıkıntı var. Ben matematiği hani 30 netin üstünde yapıyorum. O konuda çok bir problemim yok. Fakat süre olarak ortalama yani en az 70 dakika civarı sürüyor benim matematiğim. Hani Türkçe, sosyal, fen yine çözülüyor videoda fakat 70 dakika çözmek benim şeyim, dediğim gibi tripodum, kamera tutucum yok. Elini tuttuğum için kamerayı zor oluyor yani bileğim ağrımaya başlıyor böyle bir 30. dakikadan falan sonra. O yüzden matematik biraz zor olur. Bir de matematik odak istiyor. Hani videoda sürekli düşünmem gerekir, sıkıcı olur. Hani çok ayarlayamadım o matematik şeyini. Yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Ama bugün de fen denemesini çözeceğim. Şimdi biraz bu KR Akademi'nin TYT frekans denemeden devam edeceğim. Bundan biraz bahsedecek olursam denemenin fizik kısmı biraz ön planda. Yani fiziği zor. Kimyası daha normal orta, biyolojisi de yine biraz daha ortanın üzerinde. Hani birkaç denemesine baktım. Sevdiğim diğer kısımda hani güvenilir YouTube hocaları yine çözüm yapıyor. Altı Güneş'i seviyorum. Paraksen kimyanın yanılmıyorsam organik kimya full tekrar serisini izlemiştim. Betül Biyoloji'den de bitki full tekrar izlemiştim. Yani sevdiğim, tanıdığım hocalar. İnşallah güzel bir deneme olur. Hadi başlayalım yavaştan. Ben MSÜ'de 17 net yaptım TYT Fen'den. Denemelerim de ortalama 15 net civarı geliyor. Yani aşırı iddialı değilim. Fakat bu son hafta biraz daha full tekrar serileri, soru çözümü, deneme çözümü şeklinde ilerleyeceğim. Hani fenimi biraz daha geliştirmem lazım. İnşallah bu denemede güzel bir şekilde çıkartırız. Daha önceden bakmadım yani biraz video düşünürsem veya çok düşük yapacağım sanmıyorum ya. Hadi bakalım. Şimdi deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış 3 ayrı kabın içinde kütleleri birbirine eşit olan homojen X, Y ve Z buzların iç enerjileri birbirinden farklıdır diyor. Şimdi X sıvısı var, Y sıvısı var ve Z sıvısı var. Okey. Kütleleri birbirine eşit. M diyelim, M diyelim, M diyelim. Deniz seviyesinden ısıca yalıtılmış 3 ayrı kabın içinde. Şimdi iç enerjileri birbirinden farklıysa sıcaklıkları kesinlikle farklı olacak. Zaten bu ısı yalıtımında da genelde şey soruyorlar. Hangisi kesinlikle doğrudur falan diyorlar. Sıcaklıkları birbirinden farklı olduğu için ısı akımı oluyor. Öz ısıları. Şimdi öz ısı bir dakika ne diyor? Kütle birbirine eşit olan homojen. Şimdi homojense C zaten şey. Öz ısı bir maddenin 1 gramının fiziksel niceliğini değiştirmek için, pardon 1 derece değiştirmek için vermemiz gereken minimum enerji. Yani homojen cisimlerin eşit. Ondan eminim. Isı sahası da şey MC Kel Macit mi ne? Hatta bunun şeyi var galiba. Şimdi kütleleri eşit. Bunlar da eşit olduğuna göre bu da eşit oluyor. Sen de elendin. Tamam. Yalnız bir. Tamam. Güzel başladık. O kaldırma kuvveti. Şimdi diyorlar ki kürenin yüzey alanı yırtılmadan, yani kütlesi değiştirilmemiş galiba. İçe doğru bükülmüş, yani hacmi küçültülmüş. Tamam. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi ben çok iddialı değilim kaldırma kuvvetinde. Genelde bildiğim her şeyi yazıyorum. Şimdi ağırlığı var. Bir de yukarı doğru F var. Bu yüzlüğüne göre F eşittir G. Şimdi F de kaldırma kuvveti. V batan, D sıvı, G hacim eşittir cismin ağırlığına. Bundan eminim.
Burada aynı durum geçerli. Şekil 1'lik durumdan şekil 2 duruma geçince cismin batan hacmi artar. Şimdi cismin yırtılmadan yani ağırlığı değiştirilmemiş, kütlesi hala M. Yani hala aşağı doğru bir G'si var. MG değişmiyor aşağı doğru. Yukarı doğru F hala yüzüyor. Bu değişmediyse bu zaten değişmez. O zaman da değişmez. Bu yanlış oluyor o zaman. Tamam. Bunları eleyelim. Ben her zaman eliyorum ya bunları. Şekil 1'de vakumlanmış kürenin içine hava konulursa. Şimdi bu vakumlanmışsa içinde hava yok. Açık hava basıncı hatta oluyor dışında. Hava konulursa ne olur? Şey olur. Hacim şeyi artar. Ağırlığı artar. Mesela metal küre bu hacim artacak değil. Ne olacak şey artınca? Konuşamadım. G ağırlık artınca V batanda o zaman artar. Batan hacmi azalır, yanlış. Tamam. Yalnız 3 çıkıyor cevap. Durumdan şekil 2'lik duruma geçildiğinde cismin batan kısmının tüm hacmi oranı. Şimdi ne olmuş 2'lik duruma geçince? Cismin... Aa, ben bunun yorumunu galiba yapamayacağım ama cevap yalnız 3, ondan eminim. Batan hacmi kısmının tüm hacmi oranı. Bilmiyorum artık ya. Ama şöyle batan hacim artacağı için tüm hacim oranı artar ya. Doğru, evet. Demin yorumunu yaptık zaten bunun. Tamam. Biraz yavaş başladım, hızlanayım. Diyor ki 3 şişe içerisinde %80, %70, %60'lık kolonyalar var. Su ve alkol. Tamam. 80 yazması etil alkol oranının hacimce %80 olduğunu biliyorum bunları. Geçelim. Diyor ki <clears throat> kütlelerini ölçtüğünde %80'lik M1, 70'lik M2, 60'lık M3 ölçüyor. Şimdi şöyle <clears throat> alkolün aynen öz kütlesi sudan düşük. Yani 0.78 miydi 0.80 öyle bir şeyler. Suyun kütlesi 1 zaten. Alkol ne kadar fazla olursa aynı hacimde o kadar kütlesi az olur. Çünkü hani D eşittir M bölü V'ye göre hacimler eşit atıyorum. Pardon, kütleler eşit. Hacim arttıkça öz kütle azalıyor. O yüzden M3'lük en fazla olur. Muhtemelen şunu yanlış anlattım ama anladınız siz. M2, M1 ya. Direkt cevap Bursa oluyor aynen. En büyük en az olan alkol olacak. Şimdi buna göre yargılanan hangi doğrudur? Ankara'da Konya'ya gidecek olan Kaan ve Ayhan. Oo, Kaan Ayhan. Vallahi pek sevmem. Yani severim de sevmem. Otobüse binmek için otobüs terminaline gidiyor. Kaan yürüyen banda geldiğinde elindeki ağır bavulunu yürüyen bant üzerine koyup kendisi de yanındaki yolda bavul ile yürümeye başlıyor. Ancak Kaan Ayhan'ın geride kaldığını görünce yürüyen bant üzerine bavulun hareket etmesi için bavula ile kuvvet uyguluyor. Şimdi yürüyen bant varmış. Gidiyormuş bavul. Bu da onu yerine tutmak için kuvvet uyguluyormuş. Sabit şekilde duruyorlarmış. Hangi doğrudur? Yürüyen bandı etkilen sürtünme kuvveti bavulun Kaan'ın eline aynı yönde. Hayır abi, zaten şimdi yürüyen bant sürtünme kuvvetiyle bavulu götürmeye çalışıyor buraya. Adam da sürtünme kuvveti onu götürmesin diye ters yönde ya. Bu yanlış. Bavulu etkilenen sürtünme kuvvetinin yönü kinetik. Şimdi bavul sabit olduğu için şöyle bir neydi? Şöyle bir grafik vardı ya. Neydi o kinetik enerji türünün adı? Şu an aklıma gelmedi. Ama kinetik değil. Yok. Yürüyen bant daha büyük hızla hareket etseydi Kaan'ın bavulu yine hareket etmesi için bavul, evet zaten net kuvvet artar. Daha fazla tutması lazım. Şu an şu sürtünme kuvvetinin adı aklıma gelmedi ya. Çok ilginç. Neyi sürtünme kuvveti ya?
Aha, elektrik devresi. Bunu en son çalışmıştım. Lambalar K ile L anahtarı üreteç kullanarak oluşturuluyor. Yalnız K anahtarı açıkken, yalnız K anahtarı açıkken 3 tane lamba, yalnız L anahtarı açıkken 4 tane lamba. Şimdi ilk bir L anahtarını açalım. O daha düz duruyor. Bu açık olsun. Yani buradan akım geçmeyecek şuradan. 4 tane lamba ışık veriyormuş. Şimdi gel buradan. Bir kere şundan geçecek. Yani 4 tane %100 geçecek ki şeye ulaşsın, devreyi tamamlasın. 4 kesinlikle bozuk olamaz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4. Şimdi 4 tane lamba yanması lazım bizim. Buradan ve buradan geçerse 1, 2, 3, 4. Ya muhtemelen şöyle geçecek. Şundan ve şundan ama bundan da geçebilir. Bundan da geçebilir. Çünkü K anahtarı kapalı. O yüzden 2 veya 3'ten biri bozuk olacak bence. Yalnız K anahtarı açıkken. Şimdi K anahtarını açalım. O zaman L anahtarı kapalı olacak. Tamam. 3 tane lamba ışık veriyormuş. Şimdi K anahtarı açıksa ortadan geçemez. L'de de şöyle L kapalı, yani buradan da geçebilir, buradan da geçebilir. Fakat şundan kesinlikle geçecek bir tane. O zaman bize 2 tane lazım. Şimdi eğer K anahtarı açıkken buradan da geçemiyor ya. Buradan geçerse, buradan geçerse şu an çok emin olamadım bundan. Çok emin olamadım ya. Ama 3 bence bozuk. Çünkü buradan 2 tane geçer. Buradan da bir tane %100 geçer. 3 tane olur. Kesin değilim. Hiç emin değilim. Çalışmıştım ama yani yapamadım galiba. Dediğim gibi denemenin fiziği biraz zor kalıyor. Yapmışlar yani. Tamam, dalga yaparız. Dalga şimdi diyor ki P ve R ses dalgalarının zaman genlikleri sırasıyla. Şimdi bu P, bu da R, tamam. Hangileri büyüktür diyor. Şimdi homojen ve aynı ortamda. Şimdi aynı ortamdaysa dur. Lambda eşittir V bölü F. Hızlar eşit. Ortam aynı. Yayılma süresi büyük olamaz. Şunları eleyelim. Yükseklik. Yükseklik frekansla bağlantılı. Şimdi periyotlara bakacağız. Çünkü T çarpı F eşittir 1 olduğu için. Bunun periyodu 2T. Bu periyot yalnız. Bunun periyodu da 4T. O zaman bunun frekansı 1 bölü 2, frekansı 1 bölü 4. O zaman şimdi diyor ki P dalgasınınkinden büyüktür. Hocam R dalgasının P'sinden küçük. Çünkü bunun 1 bölü 4, bununki 1 bölü 2. Bu da yanlış. Şiddet genlik zaten. Bu da doğru. Geçelim. Biraz yavaş çözüyorum. Hızlanacağım. Fatma ve Berna bir alışveriş merkezinde sırasıyla K ve L küresel aynaları önüne geçtiklerinde. O optik vallahi çok bilmiyorum ama biraz çalışmıştım. Kendi boyuna göre düz ve küçük. Şimdi bir dakika, bizim Fatma ve Berna var. Fatma ve Berna. Tamam mı? K ve L küresel aynaları önüne geçiyorlarmış. Fatma ayna görüntüsünü kendi boyuna göre düz ve küçük. Şimdi düz ve küçük küçük gösteren şimdi bizim tümsek ve küçük aynalarımız var. Ben tümsek ayna şeyden aklıma tutuyorum ya. İki tane yol kesişiminde oluyor ya şu büyük turuncu, hatta şu selfie çekip Instagram'a atıyorlar. Pardon, selfie diyorum, direkt aynadan çekip. Bu küçük gösteriyor çünkü iki tarafını görmesi lazım. Çukur aynada dişçilerin kullandığı. Çukur ayna dişçiler kullanıyor. Yani büyütüyor. Eğer bu düz ve küçük görüyorsa tümsek. Bu da Büyük görüyorsa çukur, tamam. Buna şu anda ulaştım. L aynası çukur ayna özelliği göstermektedir. Evet. Berna'nın L aynasının uzaklığı Fatma'nın K aynasının uzaklığından küçüktür. Şimdi başka bir şey demiş mi bize soruda? Boyut vermemiş. O yüzden bunu bence kesinlikle bilemeyiz. Fatma ve Berna aynalara bir miktar yaklaşırsa X'in görüntüsü boyu büyür. Ya şimdi bir tane ben geçen YouTube'dan eleman izledim. İşte optik sırrı diye. Denemede de uğraştım, doğru çıktı. Ama onu şu an kullanabilecek miyim bilmiyorum. Şuraya merkezi falan yerleştiriyoruz. Eksi 1'e 1. Buraya tepe noktasını yerleştiriyoruz. Aynalara bir miktar yaklaşırsa. Şimdi Fatma şeyde tümsek aynada. Aynaya yaklaşırsan yani F'e yaklaşırsan artar. Görüntüsü şey olur. Büyüyor. Zaten tümsek aynaya direkt şundan düşünelim. Buna yaklaşınca görüntü büyüyor. Onda okey. Çukur aynada yaklaşırsa görüntü de büyür mü? Bundan şu an pek emin olamadım. Zaten yalnız 1 ve 3 değişik yok. O yüzden ben direkt buna yanlış diyeceğim ya. 1. Çünkü 1 ve 3 olsa biraz şeyde kalabilirim ama ona bakarım soru çözümüne. Ha, kimyaya geçtik. Kimyayı severim. Diyor ki ulaşırlar 0,8 mol P4 katısı normal şartlarda 6,72 hacim kaplayan. Şimdi direkt bu 0,8 molmuş. Bu da 6,72 0,3 mol oluyor. 22,4'e böldüğümüzde. Tam verin ve bir tanesi bitecek. Şimdi 6'ya 0,3 kullanılırsa pardon P4'e 0,8 6'ya o yetmez zaten. 6'ya 0,3 kullanılırsa 1'e 0,5 0,05 kalıyor. Bir tane o zaman 0,05 kullanacağız. Kaç gram pH gazıdır? Bir tanesi 0,05 ise 4 tanesi 0,2. PCR de 24 pardon 136'ymış. 0,2 ile çarptığımızda ne oluyor? 27,2 oluyor. Evet. Hangisi periyodik sistemdeki doğru verilmiştir? Hangileri doğrudur diyor. Tamam. En kolay elektron veren. Şimdi X hidrojen bu istisna. Z 7A flor klor. Y'yi de bilmiyorum. Ama metal. En kolay elektron veren hayır abi 1 zaten bu adamın şeyi. Vermez elektron. Alır yani almak ister, dublete dönmek ister. En kolay elektron alan Z'dir. Doğru 7A grubunda. Bunlar çok almak istiyorlar. X, Z katı halde elektrik iletir. Baba X ametal. Oktet ulaşmıştır. Hayır. Benzer özellik gösterir. Ametal olmasa normalde aynı gruptakiler benzer kimyasal özellik gösteriyor ama ametal olduğu istisna olduğu için yanlış. Kare şeklindeki havası alınmış 3 kaptan. Şimdi tamam. Birincisine 50 gram, 50 gram, ikincisine 100 gram, üçüncüsüne 150 gram saf su konulup 25 santigrat derecede sıvı buhar dengesi kurulunca. Şimdi denge kurulmuş. Denge kurulduysa buhar basıncı, şimdi buhar basıncı suyun tasasına bağlıydı. Tasası ne? Tür, sıcaklık ve safsızlık, saflılık mı, safsızlık mı? 25 santigrat derecede ölçülen sıcaklıklar aynıysa denge buhar basıncı eşittir. Kesinlikle doğru çünkü kaplar özdeş. Buharlaşma sadece yüzeyde oluyor. Kütleyle falan bilgisi yok diye biliyorum. Kaptaki H2O buhar moleküllerinin sayısı fazladır. Abi zemin yani yüzey aynı olduğu için eşit kaplar şeyde aynı olacak buharlaşma miktarı. Yanlış. İkinci kaptaki sıvının buharlaşma hızı birinci kaptaki sıvının fazladır. Bu da yanlış oluyor çünkü buharlaşma hızı dediğim gibi kaplar böyle şöyle bir kap olsa mesela yüzey alanı daha geniş olduğu için buharlaşma yüzeyden olduğu için artardı ama kaplar aynı. O yüzden yanlış.
Saf X ve Y tanecikleri arasındaki karışım. X tanecikleri hidrojen bağı var. Tamam. Fon, hidrojen, fon yani. Y'nin tanecikleri arasında sadece indüklenmiş indüklenmiş yani London kuvvetleri, o da soy gazlar oluyordu. Soy gaz, London kuvvetleri. Hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Molekülleri kalıcı dipol karakteri sahiptir. Şimdi zaten polar moleküller arasında ne bileyim HF, NH3 bunlar arasında şey oluyor. Neydir onun adı? Hidrojen bağları, hani eğer fon hidrojen fon varsa, o yüzden bu doğru. Y helyum olabilir. İndüklenmiş indüklenmiş dipol. Şimdi helyum ne? Şu. Helyum bu. 2. Soy gaz olabilir. Doğru. Yoğun fazdaki X ve Y maddeleri karıştırırsa tanecikler arasında dipol dipol. Hayır abi. Dipol indüklenmiş dipol. Çünkü polar ve apolar maddeler. X NH3 fon hidrojen fon var. Safta çözünür. Evet, hidrojen şeyleri H2O ile bağlantı kuruyordu. Hidrojen neydi onun adı ya, bağları. O yüzden çözünüyor. En sevdiğim konu geldi. Tahriş edici ve yanıcı özellikler. Şimdi yanıcı diyor, yakıcı. Yanıcı yok. Yanıcı yok. Tahriş edici aseton. Şimdi şu korozif, aşındırıcı ama bu sanki radyasyon şöyle bir şey. Ama aseton diyor abi. Asetonu benim kız kardeşim bile kullanıyor. Aseton şöyle bir şey olsa kullanamayız herhalde ya. Çünkü bu da galiba aşındırıcı ama bu korozif. Çok emin olamadım. Ama aseton olduğu için bu diyeceğim. Çünkü dediğim gibi aseton yani masum bir şey diyebiliyorum. Eli delmez herhalde ya. Sıcaklıkları ve hacimleri aynı olan X ve Y saf sıvıları karıştırılarak homojen bir karışım. Hacimleri aynı, sıcaklıkları aynı, tamam. X'in kütlece yüzde derişimi Y'ninkinden fazla olduğuna göre D eşittir M bölü V desek. Hacimler aynı. Kütlesi aman öz kütlesi fazla olur, kütlesi de fazla olur. Yani Mx büyüktür My yorumu yaparım. Aynı sıcaklıkta Y sıvısının yoğunluğu X sıvısının yoğunluğu Y'den büyüktür, doğru. X'in hacimce yüzde derişimi Y'nin hacimce yüzde derişimi eşittir. Şimdi hacimleri aynı olduğu için evet bu da doğru. Çözelti kütlesi X'in kütlesinin ilk katından küçüktür. Şimdi bunu şöyle yaparım. Atıyorum X'in kütlesi 1 olsun. Bunda 0.5 olsun. Öz kütle. Hacimleri aynı. Karıştırınca kütleler 1,5 bölü 2 olur. Yani bu mantıktan zaten X ağırlıklı olduğu için X'ten fazla olamaz. Y onu aşağı çekecek çünkü. O yüzden bu doğru oluyor. Hani Y çünkü kütlesi daha az olduğu için öz kütlesi aşağı çekecek toplam karışımı. O yüzden X daha büyük olacak. Buna gelelim, laboratuvarda birinde derişik hidroklorik asit, diğerinde sodyum hidroksit çözeltisi olduğu bilinen ancak üzerinden etiket olmayan. Şimdi iki saklama kabı. Birinde HCl var, birinde NaOH var. Doğru şekilde etiketlemek için hangi deney yapılması uygundur? Ha, etiketleri yok bunların. Hangisinde hangisi vardır diyor. pH değerleri, evet, asitlerin pH'leri 7'den küçük. Bir de HCl'den güçlü. Bu da güçlü baz. O yüzden bak anlaşılabilir. Zn metali. Şimdi neydi? Zeynep, al, sana, pabuç, zannetme çarık, zannetme yazmışız. Çarık, beril. Ve biraz random yazdım kodlamayı ama bunlar amfoter. Amfoter adamın karakteri yok. Hepsiyle etkileşime giriyor. O yüzden bu da anlamaz. Şimdi cumhur hıçkırarak ağlayanların bu yarı soy.
O yüzden yarısı, o yüzden sadece H2SO4 yani zaç yağı ve HNO3 kezzapla etkileşime girdikleri için bu olmaz. Yalnız bir. Kodlamalar full Görkem Şahin'den çaldım bu arada. Yani muhtemelen bunlar tüm Türkiye kullanıyor ama ben ondan görmüştüm. Sudan sonra en büyük oranda bulunan maddeler organik yapılı makrolardır. Hangisi? Makro. Şimdi ha şey değil yani. Şimdi protein amino asitlerden oluşuyor. Makro. Selüloz insan sindiremiyor. Bu da liflerden. Bu zaten selüloz şey ya. Pardon, nişasta olarak depoluyor değil mi? Bir dakika bu kalsın. DNA zaten şey bir sürü içinde nükleotit, fosfodiester bağ falan var. Trigliserit 3 yağ asidi 1 gliserol. Aha vitamin. Vitamin şey ya. Vitamin çek başına. Şimdi selülozden depo, bitkilerin depo besini diye biliyorum. Nişasta ile beraber tam ondan emin değilim. Pardon. Hücre çeperlerinde falan bulunuyor. Ama vitamindir ya. Vitamin çok şey. Küçük bir şey. Karasal bir ekosisteme ait enerji piramidi verilmiştir. Hangileri yanlıştır diyor. Üreticilerdeki enerjinin sadece %10'u 3. tüketici olarak ulaşır. Şimdi bizim her yukarıya atlarken %10'a ulaşıyor. Üreticilerden %10, %10, %10. Hayır, ya %10 değil. Daha da küçüğü. Bir trofik zincirden bir sonraki aktarılan enerji miktarı sabittir. Şimdi şöyle bundan 1000 aktarılmış, bundan 100 aktarılmış. Hayır ya. Her trofik zincirde enerjinin bir kısmı sonra kaybedilir. Bu doğru. Hangisi yanlıştır diye soruyormuş o zaman 1 ve 2 oluyor. Geldik buna. Canlıların sınıflandırılmasında en alt kategoriden en üst kategori. Şimdi neydi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Şimdi bu alem, bu da tür. Yazamadım. Şimdi buraya doğru özellik artıyor. Yani daha özelleşiyor, tamam mı? Buraya doğru da genellik artıyor. En alt kategoriden yani türden en üst kategoriye doğru gidildikçe hangilerinin artması beklenmez? Ortak özellik sayısı, protein, pardon tam tersine demişim. En alt kategori bu. En üst kategoriye çıkarken ortak özellik sayısı artar. Protein benzerliği artar. Akrabalık düzeyi, canlı çeşitliliği azalır. Çünkü daha az canlı var. Gen çeşitliliği tamam. Ya kodlamalar görüyorsunuz. Bayağı kullanıyorum. Hani buralarda çok kullandım. Burada çok kullandım. Kodlamalar önemli bence ya. Bazen böyle dışarıdan garip duruyor ama iş yapıyor yani. Hayvan hücresinin hücre döngüsünün mitoz bölümünde hangisi gerçekleşmez? Ya mitoz mayoz yine çalıştım yine unuttum kesin. Şimdi mitoz bölümünde DNA kendi işlemesi gerçekleşir. Kromatitlerin kinetokorlarından iyi ipliklerine bağlanması. Evet, bu da zaten profazda gerçekleşmiyor mu? Kardeş kromatitlerin hücrenin orta düzeyi metafaz. Sentromer bölünmesi şey, bu sentromer ortadaki şey kromozom sayarken bu da oluyor. Bir dakika, bu da bölümüdür. Çünkü şöyle anafazda geçici olarak ilk katına çıkıyor bölünmeler. Hatta şeyde sitokinezde falan da çekirdek zarının yanında olmuş. Bu da telofaz. Hangisi abi? DNA'nın kendi eşlemesi.
Ya DNA'nın kendini eşlemesi interfazla ama interfazla mitoz zaten. Ben bu soruyu boş bırakacağım ya. Mitoz mayoz yine yapamadım. Kısmi renk körlüğü X kromozomu üzerinde. En sevdiğim hastalık yani. Şey olarak biyoloji. X kromozomu üzerinde tamam. Aşağıda bu hastalığın bir aileye kalıtım seyri verilmiştir. 1 ve 2 numaralı bireylerin evliliklerinden doğacak cinsiyeti belli olmayan çocuğun renk körü olma olasılığı. Bayağı bir olasılık yapacağız ya. Şimdi bu baba kesinlikle hasta. Kız çocuğu hasta olduysa anne kesinlikle taşıyıcı. Tamam. Yerleştirmeleri yapıyorum. Yerleştirmeleri sunuyorum. Erkek sağlıklı. Kız şimdi kızın annesi hasta, babası sağlıklı. O zaman kız kesinlikle taşıyıcı olacak. Şimdi anne taşıyıcı. Bak 1 ve 2 numaralı bireylerin evliliğinden doğacak. Tamam şu. Renk körü olma olasılığı. Şimdi erkek olma olasılığı 1 bölü 2. Erkek olursa baba anneden alma olasılığı yine 1 bölü 2. Şimdi toplayacak mıyım kız olma olasılığını ekstra? Normal şu an matematik bilgilerimi danışıyorum. Bir ayrı yapayım. Kız olma olasılığı 1 bölü 2. Kız olup şey olma olasılığı yok. Hasta olma olasılığı. Çünkü babadan sağlıklı alacak. Anneden en fazla taşıyıcı alabilir. Yani kız olursa bir kere hasta olamıyor. Renk körü olması için bunu dahil etmeyiz. Erkek olup hasta olma olasılığı 1 bölü 4 olur. İnşallah doğrudur ya. Çok emin olamadım. Hücre zarında madde taşınırken gerçekleşen olaylardan hangileri aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyonda ortak gerçekleşir diyor. Şimdi aktif taşıma ATP var. Çünkü az yoğun ortamdan çok yoğun ortama. Difüzyon tam tersi çok yoğundan az yoğuna. Hücre zarının enerji harcanması sadece aktif taşıma. Tamam, eğlendim. İki kesin doğruymuş. Taşıyıcı protein zaten her zaman kullanılıyor. Enzimler de her zaman kullanılıyor diye biliyorum. Zarın iki yüzey arasındaki yoğunluk farkının artması. Hayır. Yoğunluk farkını artıran aktif taşıma. Çünkü dediğim gibi az yoğundan çok yoğuna geçiriyor. Yalnız 2. Şimdi bir kontrol edeceğim. Hani doğru yanlışıma bakacağım. Şunu yapamadım. Ondan sonra başka emin olmadığım soru hangisi vardı? Şu soru ve şu optik sorusunu. Bunları bir çözümünü izleyip kontrol edip geliyorum ben. Şimdi kontrol ettim. Bir tane fizikte yanlışım var. Biyolojide bir tane boşum var. Onları bir kısa anlatacağım. Bu arada video 20 dakikayı geçmiş. Hani ben genel olarak YouTube'da baktığımda bu şeylere derece öğrencileri falan yapıyor genellikle öğrenci gözünden deneme çözümünü ve 10 dakikada falan bitiriyorlar TYT'ni. Hani ben o kadar iyi bir öğrenci değilim. Görüyorsunuz yani çözümümü doğal olarak anlatmaya çalışıyorum. İlk defa çözüyorum. O yüzden hani kusura bakmayın, video biraz uzun olmuş. İzleyenlerin canı sağ olsun. İnşallah bir şeyler öğrenmişsinizdir diyorum. Bu soruyu yanlış yapmışım çünkü bu soruda ben ne zaman fizikte fiziğin dışına çıksam, mantığımı kullansam yanlış oluyor. Şimdi bavula etki eden bir şey var. Bu, bizimki çekiyor bunu. Diye bir de FC var. FC zaten K, M, G. Bunların hiçbiri değişmiyorsa gidip de daha hızlı olduğu için sürtünme kuvveti tabii ki artmaz. Yani fizikte hiçbir şekilde günlük hayat mantığı işe yaramıyor bence. Daha çok şey yapmamız gerekiyor. Hani direkt formüller üzerinden. Şu soru doğru gelmiş. Biraz şanslıyım. Kimyayı fullemişim.
Burada da evet ya ben A şıkkından şey yapmıştım, şüphelenmiştim. Çünkü bu mitotik evre ve interfaz evresi farklı şeylermiş. Ben ortak sanıyordum. Demin de bir şüphelenmiştim ama o yüzden DNA bölünmesi A olacakmış cevap. Yani dediğim gibi denemenin biyolojisinde mesela şu soru bence sağlamdı. Ondan sonra şu soru güzel bir ayrıntı. Hani mitoz mayoz çalışan biri yapabilir ama yani bakayım şu soru fena değildi. Kimyada kodlamaları kullandığımız sorular. Ya kimya çalışılınca kolay bir ders. Nazar değmesin, inşallah yaparım sınavda. Onun dışında şu elektrik sorusu güzeldi. Şu soru fena değildi. Bir de şurada ben ağır atlamışım yani. Denemenin fiziği biraz daha ön plana çıkıyor. Biyolojisinde güzel soruları var. Çözümleri de güzel hocalar yapıyor. Yani benden bu kadar. İnşallah katkısı olmuştur. Dediğim gibi matematik çekmek istiyorum. Fakat biraz zor. Hani zaman da pek kalmadı. Bir hafta kaldı. Belki sınavdan sonra yeni sezonu başlarken falan eğer YKS içeriği yapıyor olursam o zaman çekerim diye düşündüm. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.